Evet arkadaşlar, yeniden e, merhabalar. Bugün bedel konusuyla beraberiz. E, bakalım bedel neymiş, nasıl anlayacağız? Cümle içinde nasıl fark edeceğiz ve nasıl irabını, irabını yapacağız? Sonra e, birkaç örneğimizi e, göreceğiz ve e, bu örneklerde nasıl bulacağımızı anlayacağız ve dersimizi bitireceğiz. Önce bedel nedir tanımına bakalım, sonra anlamaya çalışalım. Diyor ki bedel, kendinden önceki ismin belirsizliğini ortadan kaldırmak. Burada belirsizlik kelimesi bizim için önemli. Ve olabilecek karışıklığı, bak olabilecek karışıklığı gidermek için kullanılan ögedir. Demek ki bizim cümle içinde kullandığımız bazı isimlerde bir belirsizlik olabiliyor. Ve bu isimler muhatabımız için bir karışıklık meydana getirebilecek bir seviyede olabiliyor. Dolayısıyla biz de ne yapmamız gerekiyor? Bu muhatabın zihninde karışıklık meydana getirebilecek, karışıklık ihtimaline sahip isimleri açıklamamız, bunların bu belirsizliğini yok etmemiz gerekiyor. Nasıl hocam yani nasıl belirsizlik oluyor? Bazı ünvanlarda, bazı lakaplarda, bazı meslek isimlerinde sadece bu şekilde kullandığımızda bir karışıklık olabiliyor. Mesela ünvanları yazayım. Mesela diyelim başkan, tamam başkan, işte bakan diyelim, milletvekili, milletvekili gibi veya işte bakkal dedin, bakkal veya kasap dedin, öğretmen diyebiliriz. Bunları, bu kelimeleri gördüğüm zaman sadece bunları kullanıyorsam cümle anlaşılmaz hale gelebilir. Nasıl yani hocam? Hemen bunlarla ilgili bir örneğimizi yazalım. Ben size şöyle bir cümle yazacağım. Bakalım e, ne anlayacaksınız. Dedim ki padişah, bak bir ünvan ya, ünvan kullanıyorum. Sadece bir ünvan kullanıyorum. İlk öğretimi zorunlu hale getirdi. Getirdi. Bu cümlede senin bilmediğin bir kelime yok aslında. Öyle değil mi? Padişah ne demek biliyorsun, ilk öğretimi zorunlu hale getirdi, hepsini biliyorsun. Ancak bu cümlede kullandığım ünvanlardan olan padişah kelimesini anlamını, yani kelime anlamını bilmene rağmen tam anlamıyorsun. Padişah'tan hocam neyi anlamıyorum dersen kimi kastettiğimi biliyor musun buradan? Padişah senin için bir belirsizlik ifade eden ünvan. Yani senin zihninde bir karışıklık ihtimali ortaya çıkarıyor. Öyle değil mi? Dolayısıyla bizim neye ihtiyacımız var? Bu genel bir ünvanı, genel bir anlama sahip ünvanı özelleştirmem, senin zihnindeki belirsizliği ortadan kaldırmam gerekiyor. Nasıl belirsizlik var? Şimdi padişah derken Osman olabilir mi? Orhan olabilir mi? Birinci Murat, ikinci Murat, beşinci Mehmet, e, Abdülhamit, birinci Abdülhamit, ikinci, hepsi olabilir mi? Tabii ki olabilir. Hadi ilk padişahları eleyelim. İlk padişahlar e, obada yaşıyorlar. Orada bir e, ilk öğretim, mülk öğretim e, olamaz. Dedin ki üç beşini eledim. E, işte ikinci Murat'tan sonrası e, Kosova oldu. Kosova'da ya bak birçok şey düşünmen gerekiyor. Bir belirsizlik var. Padişahın, hangi padişahın iki ilk öğretimi zorunlu hale getirdiği ile alakalı müthiş bir belirsizlik var. Çünkü bu ünvan tek başına izah edilebilir, senin için anlaşılabilir bir halde değil. Benim ne yapmam gerekiyor? Bunu izah eden, daha netleştiren diyeyim. Daha izah eden demek bence doğru değil. Belirsizliği ortadan kaldırıp bu ünvanın kime ait olduğunu netleştiren bir kelimeye ihtiyacım var. Öyle değil mi? Şimdi kuracağım cümlede netleşecek. Şöyle dedim. Padişah ikinci Mahmut, Padişah ikinci Mahmut ilk öğretimi zorunlu hale getirdi. Şimdi ne oldu? Az önceki cümlemin aynı şeyini ifade ediyor. Aynı anlamına sahip ama senin için bir belirsizliğe sahip değil artık bu cümle. Çok net, berrak bir cümle oldu. İşte cümlemdeki o belirsizliği yok eden kelimem e, ne oldu? İkinci Mahmut. İkinci Mahmut ne oldu? Benim için bu cümlede kullandığım bedel oldu. Başka bir cümle kullanalım. Hatta biraz daha e, senin için e, kolaylaştırıcı olsun. Abbasi halifesi Abbasi halifesi Bizans'a karşı seferler düzenledi. Bizans'a karşı seferler düzenledi. Şimdi bu cümlede yine Abbasi halifesi kelimelerini biliyorsun. Hep bütün kelimeleri biliyorsun. Ama cümle yine senin için net değil. Abbasilerin birçok halifesi var. Hangisi Bizans'a karşı acaba seferler düzenledi? Anlamıyorsun. Yani zihninde Abbasi halifesi ifadesinin netleşmediğini görüyorsun. Bu halife ama hangi halife acaba? Ben sana ama şunu dedim. Abbasi halifesi Harun Reşit. Abbasi halifesi Harun Reşit Bizans'a karşı seferler düzenledi. Harun Reşit ifadesi ne yaptı? Senin zihnindeki o halife kelimesinde oluşan belirsizliği ortadan yok etti ve cümle senin için daha berrak bir hale geldi. Demek ki bazı ünvanlarda, özellikle bazı lakaplarda anladığımız kadarıyla gördüğümüz üzere bir belirsizlik olabiliyor. Çünkü bir ünvanı birçok kişi kullanıyor olabilir. Mesela doktor dediğin zaman birçok isimle doktor olabilir bir e, hastanede. Bir öğretmen dediğin zaman yine bir fakültede birçok öğretmen, birçok hoca olabilir. Ben ne yapmam lazım? Bir özel isimle burada gördüğümüz üzere mesela bunu netleştirmem gerekiyor. Bunu netleştiren kelimeye de ben ne diyormuşum? Bedel diyormuşum. Burada işte ikinci A Mahmut benim bedelim, Mahmut, Harun Reşit benim bedelim oldu. Bunu yaptı mı? Yaptı. <clears throat> Bedel kendinden önceki isme i'rab bakımından uyar. Yani padişah ikinci Mahmut'tan önceki isim ya. Mahmut burada bedelim, e, padişah ise bedelden önceki ismim. Padişah merfuysa ikinci Mahmut da merfu olacak. Abbasi halifesi halife merfuysa Harun Reşit de merfu olacak. Onu demek istiyor. Bedelden önceki isme, yani karışıklığı giderilen isme mübdelün minh denir Arapçada. Kavram olarak bunu da öğrenelim. Şimdi ikinci Mahmut neydi? Bedel. Kendisine bedel yaptığım, karışıklığını giderdiğim isim ne? Padişah. Padişah da ne oluyormuş? Mübdelün minh diye isimlendiriliyormuş. Bu kavramı da öğrenmiş olalım. Üç tane bedel çeşidi vardır. Normalde dört tane kaynaklarda geçer ama ben dördüncü bedel çeşidi olan bedelül galat deniyor. Ee, onu göstermeyeceğim. Onun çok bir anlamı yok bizim için. Yani karşımıza çıkacak bir şey değil. Dolayısıyla ben üç tane bedel çeşidi gö- göstereceğim. Birincisi bedel kül minel kül, mutabık bedel. Diyor ki bedel ve mübdelün minh birbiriyle tamamen örtüşüyorsa buna bedel kül minel kül deniyor. Mesela padişahla ikinci Mahmut birbirini direkt karşılıyor mu? Yani bedelle mübdelün minh birbirini yüzde yüz karşılıyor mu? Evet. Birbirine tamamen uyuyorlar. O zaman buna bedel kül minel kül deniyor. Hemen bunu cümle içinde kullanalım. Arapça cümle yazalım. Feteha. Feteha ne yaptı? Fethetti. Kim? El halifetü. Halife fethetti. El Kudüs'e diyelim. Bizim temel cümlemiz olsun bu. Kudüs'ü fethetti şimdi bak. Feteha fethetti. El halifetu halife Kudüs'ü fethetti. Çok güzel. Yine az önceki birinci benim gösterdiğim Türkçe cümlede yaşadığım sıkıntıyı burada yaşamıyor muyum? Tabii ki yaşıyorum. Nasıl bir sıkıntı yaşıyorum? El halifetü kelimesinin kimi kastettiğini anlamıyorum. El halifetü tamam halife anlamına geliyor ama hangi halifeden bahsettiğimi bilmiyorum. Dolayısıyla benim burada bu belirsizliği ortadan kaldıracak bir ögeye, yani bedele ihtiyacım var. O zaman bedel yapalım. Umeru dedim şimdi. Umeru. El halifetü Umeru. Halife Ömer. Yani Ömer isimli halife veya Halife Ömer Kudüs'ü fethetti. Şimdi ne yaptım? Ömer sayesinde, yani bedel sayesinde bu cümleyi tamamen daha net anlamış oldum. El halifetü ünvanındaki bu belirsizlik yok olmuş oldu. İrabını yapalım. Fetha nedir? Artık bunu gerçi mebni fiilleri çekeceğiz. Mebni fiiller konusunda bileceksin. Fetha mazi fiildir. Fetha üzere mebnidir. El halifetü faildir, merfudur. Ref alameti dammedir. Aynı zamanda mübdelün mihdir. Umeru bakın bedeldir. Bedel değil mi? Bedeldir.
Merfudur. Niye merfudur? Çünkü failin yani merfu bir ögenin bedelidir. Failin merfu bir ögenin bedelidir. Bu da merfu oluyor doğal olarak. Merfudur. Alameti e, alameti dammedir diyelim. Çünkü müfret bir isim. Alameti dammedir. Çok güzel. Bu da failimdi zaten. Bunu da bu şekilde bedel. Demek ki yeni bir öge olarak girdi benim e, cümleme ve e, cümlemdeki belirsizliği ortadan kalktı. El kudüs nedir? Mef'ulün bihtir diyoruz. Bunu peki hocam bedel mansup bir ögenin bedeli olabilir mi? Tabii ki olabilir. Mesela de ki Ra'eytü Ra'eytü gördüm. El halifete. Halifeyi gördüm. Hangi halifeyi gördün? Ömer. Halife Ömer'i gördüm. Tabii ki öyle bir şey mümkün değil ama hani eski zamandan bahsetti, bahseden bir adamdan söz ediyoruz. Ra'eytü tü faildir değil mi? E, mahallen merfudur. Damme üzere mebnidir diyorum. Tü'nün irabını yaparken. El halifete mef'ulün bihtir. Mansuptur. Bak mef'ulün bihtir. Mansup bir ögem artık. El halifeteden bahsediyorum. Mansupsa bunun bedeli olan o Ömer'e de ne olacak? E, mansup olacak. Bedeldir. Bedeli yazdım ve o da mansuptur diyorum. Aynen gördüğün üzere bedelim mübdelün minh dediğim e, cümledeki temel ögemin harekesine, irabına uyuyor. Harekesine demeyelim. İrab konumuna tamamen uyuyor. Demek ki önce bedel mübdelün minhi kullanacağım. Sonra bedel gelecek. Mübdelün minhin belirsizliğini yok edecek. Mübdelün minhin merfuysa bedelde merfu, mansupsa bedelde mansup, mübdelün minh mecrursa bedelde mecrur olacak. İstiyorsan bir de bunun mecrur halini yazalım. Yine geçmiş zamandan birinden bahsettiğimizi öngör. Sellemtü fiil fail, ale harfi cerim değil mi? El halifeti diyelim. El e, halifeti. Biz başka bir şey de kullanabilirsiniz. Ben hep, hep halife kullandığım için e, onu e, kullanayım. E, Ömer e, şey olduğu için Ali diyeceğim burada. Gayrimustarif olduğu için. Ali'nin. Alel halifeti Ali'nin. Selam verdim. Şimdi el halifeti mecrur isimdir. E, cer alameti kesradır. Ali'nin ise bu mecrur ismin neyidir? E, bedelidir. E, ona uymuş oldu. O da mecrur oldu. Evet. Bedel kül minel kül bu kadar basit. Bedel ba'd minel kül. Şimdi burada ise e, şöyle ifadeler kullanacağım. Yarısı, tamam mı? Bir kısmı, e, üçte biri, e, e, biri, dörtte e, biri, beşte biri falan filan gibi ifadeler gördüğüm zaman e, bedel ba'd minel kül arayacağım. Hocam burada nasıl bir e, şey e, oluyor, belirsizlik oluyor, bunu nasıl gideriyoruz? Ben hep verdiğim şöyle bir örnek var. Şimdi anne ile çocuğun ilişkisinden e, düşünelim. Anne dedi ki çocuğa, oğlum dedi, sana burada e, bir tabak çorba bırakıyorum, e, işte bir de ekmek veriyorum, e, sen e, çorbayı bitir. Çorbayı e, ve ekmeği bitir dedi. Bitir dedi. Anne, anne diyor bunu. Biraz zaman geçiyor. E, çocuk içeri geliyor ve çocuk diyor ki anne diyor ben e, çorbayı içtim. Çorbayı yedim de diyebiliriz, bilmiyorum. Çorbayı içtim. Şimdi anne ne diyecek bu durumda? Anne diyecek ki yavrum çorbanın hepsini mi içtin? Ne kadarını ne kadarını içtin diyecek. Veya ekmeğin ne kadarını yedin? Ben sana hepsini ye demiştim. Hepsini yedim mi? Çocuk ne diyor? Diyor ki mesela yarısını içtim. Bak, çorbayı yani yarısını içtim diyor. Veya ekmeğin işte üçte birini yedim diyor. Şimdi annesine dediği anne çorbayı içtim cümlesi net değil miydi ki anne bu kadar şey e, fırtına kopardı? Tabii ki net değildi. Çünkü anne çocuğun çorbanın hepsini mi, yarısını mı, üçte birini mi, üçte ikisini mi, ne kadarını içtiğini bilmek istiyor. Yani çorbayı içtim ifadesindeki o çorbayı kısmının belirsiz olduğunu ve annenin zihninde bir netleşmeye ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bir mevzudan bahsederken o mevzuyu netleştirmek için bir kısmını, üçte birini, yarısını ifadelerini kullandığımızda o ifadenin daha net olduğunu görüyoruz. Burada da bir daha bakalım. Çorbayı içtim cümlesi mi daha net? Çorbanın ya yarısını içtim cümlesi mi anne için daha netti? Anne çorbanın hepsini içmiş olsaydı çocuk daha mutlu olacaktı. Ee, yani sevinecekti ama anne çorbanın yarısını içtim cümlesini duyunca daha mutlu oldu. Çünkü zihnindeki çorbayı içtimle çorbanın yarısını içtim arasında ciddi bir netlik farkı var. Ciddi bir belirsizlik veya belirli olup olmama farkı var. Dolayısıyla bazı durumlarda bahsettiğimizde E, ne kadarını sorusu geliyorsa, ne kadarını sorusu geliyorsa o bizim için ifadenin netleştirilmesi anlamına gelir. Mesela adam diyor ki bugün e, pastaneye gittim ve e, bir pasta aldım, e, işte pastayı yedim. Adam diyor ki pastanın ne kadarını yedin? Çünkü bir bütün pastayı, mesela üç kişilik bir pastayı tamamen bitireceğine inanmıyor. Adam şunu dediği zaman daha netleşmiyor mu konu? Ya pastanın yarısını yedim. Dolayısıyla biz de burada öyle yapacağız. Bir şeyin bir kısmını yaptık diyeceğiz veya yapıldı diyeceğiz. Şimdi Neceha başarılı oldu. Kim diyeceğiz? Et-tullâbü. Öğrenciler başarılı oldu. Bu normal bir cümle. Burada bir problem yok. Geldin sınıfta diyorsun ki ya bu sınıfta öğrenciler başarılı oldu. Burada bir netleşmeme durumu var. Bir şunu sorman lazım. Hepsini mi? Hepsi mi? Hepsi başarılı oldu diyorsan tekit yapıyorsun. Zaten burada problem yok. Ama şöyle diyorsun. Ya bunların bir kısmı başarılı oldu. Bir kısmı başarılı oldu. Bazıları başarılı oldu. Demek için ne, neye ihtiyacım var? Ba'duhum. Şimdi öğrencilerin bir kısmı diyeceğim için, öğrencilerin bir kısmı diyeceğim için öğrencilere dönen bir zamir olmalı burada. Öğrencilere dönen bir zamir olmalı. Çünkü ben öğrencilerin bir kısmından bahsettiğimi bu zamir bağlantısıyla gösterebilirim. Mesela Necahat'a bakalım. Necahat. Dedim ki kız öğrenciler başarılı oldu ama bir kısmı demek istiyorum. Et talibetü diyeceğim. Talibetü. Kız öğrencilerin bir kısmı başarılı oldu. Bak ben kız öğrenciler başarılı oldu diyorum. Sen diyorsun ki hocam ne kadarı başarılı oldu? Ben de diyorum ki yine bir kısmı. Peki kız öğrencilerin bir kısmı olduğunu ben nereden anlıyorum? Bu zamirden anlıyorum. Yani hünne zamiri ba'du kelimesinin öğrencilerle, kız öğrencilerle alakalı olduğunu bana göstermiş oluyor. Veya diyorsun ki ekeltü el hubze. Çocuğun dediğini düşünelim bunu. Dedi ki anne ekeltül hubze. Anne ne dedi? Hepsini mi yedin oğlum diyor. Hepsini mi yedin ee, ye, ekmeğin? Değil mi? Ne diyecek e, çocuk? Anne yarısını yedim diyecek. Nasıl demesi lazım? Nısfe hü demesi lazım. Burada da yine hü zamiri neyle? Nısf kelimesinin el hubz kelimesiyle bağlantılı olduğunu bize göstermiş oluyor. Demek ki bir şeyin bir kısmını şöyle yaptım dediğim zaman o bir kısmını kısmı bir kısmını ifadesini karşılayan e, ögeye de yine biz ne diyoruz? Bedel diyoruz. Neceha fiil et talibe et tullâbu faildir merfudur. Ba'du nedir? Bedeldir. Hüm nedir? Et tullâbu'ya dönen zamirdir. Burada muzafun ileyh tabii ki. Et talibetü yine aynı şekilde ba'du yine bedeldir. Hünne nedir? Et talibetünün yine e, bağlantı kurduğu zamiridir. El hubze'de de aynı şekilde. Başka bir şey yapalım. Şeriptü Şeriptü el gahvete.
El gahvete. Ben üçte birini içtim demek istiyorum. Sülü se he diyeceğim. Bak yine kahveden bahsettiğim için kahveyle alakalı bir zamir olmalı. Bu cümle mesela sülüsehü olsaydı cümle hatalı olurdu. Çünkü ben bedel ba'd minel kül, yani bir kısmını dediğim şeyle o mübdelün minh arasında zamir bağlantısını doğru kurmam gerekiyor. Dolayısıyla da sülüsehü mansup olduğu için sülüse de mansup oldu. El hubze mansup olduğu için nısfe de mansup oldu. Ve zamir bağlantısını da doğru kuruyorum. Sayı ve cinsiyet olarak sülüsehe diyorum. Bir şeyin bir kısmını şöyle yaptım dediğin zaman da orada yine bir bedel bağlantısı var demektir. Üçüncü kısım bedelül iştimal. Bedelin mübdelün minhin bir parçası değil de bir özelliği olduğu bedel. Şimdi şöyle bir hikaye anlatılır Yahya Kemal ile alakalı. Yahya Kemal. Yahya Kemal'e sormuşlar ki ya İstanbul'u şey Ankara'yı seviyor musun? Ee, demiş ki evet Ankara'yı e, seviyorum. Bak demişler ki neyini seviyorsun? Bak neyini, neyini çok önemli. Bak neyi demek bir şeyin bir özelliğinden bahsediyorum. Bak şimdi Ankara'yı seviyorum diyor adam ama karşıdaki muhatap zihninde tam netleştiremiyor. Diyor ki Ankara'nın yani neyini seviyorsun? Havasını mı, işte yollarını mı, insanını mı, değil mi? Ee, ne bileyim yani oradaki meyveleri mi, trafiğini mi, e, neyini seviyorsun? Yahya Kemal ne diyor? İstanbul'a dönüşünü. İstanbul'a dönüşünü diyor. Böyle bir kent ne kadar doğru bilmiyorum. İstanbul'a dönüşünü diyor. Demek ki bir şeyin direkt bir parçasından bahsetmiyorum. Yani yukarıda ne, ne yaptık bedel ba'd minel külde? Bir şeyin direkt bir kısmından bahsettik. Bir parçasından bahsettik. Burada ise bir şeyin bir özelliğini demek istiyorsam orada bedelül iştimal kullanıyorum. Şimdi İstanbul'a dönüş dediği zaman, İstanbul'a dönüşünü dediği zaman İstanbul'a dönüş Ankara'nın gerçekten bir parçası mı? Değil tabii ki. Burada mesela neydi? Kahvenin üçte biri kahvenin direkt bir parçası. Onun için bedel ba'd minel kül. Burada ise bir şeyin bir özelliğinden bahsediyorum. Genellikle sevme e, fiillerinden veya hoşa gitme fiilleriyle gelir bu. Bak İstanbul'a dönüş evet Ankara ile alakalı bir özellik ama Ankara'nın direkt bir parçası değil. Ankara'yı kestiğimiz zaman İstanbul'a dönüş diye bir parça çıkmıyor yani. Demek ki kısaca bir şeyin bir özelliğini de diyeceğim zaman da orada bir bedel kullanıyorum. Ona ise bedelül iştimal deniyor. Hemen yapalım. Ee, diyor ki uhibbu uhibbu burada fiil ve failim var değil mi? Gizli bir e, müstetir bir ene zamirim var. E, bu da mef'ulün bih diyelim. Bih. Uhibbu el velede diyor.
Şimdi diyorum ki ben bu çocuğu seviyorum. Sen ne diyeceksin? Ya neyini seviyorsun? Genellikle bu, bu dediğim gibi sevmek fiiliyle çok fazla cümle örneğimiz var burada. Veya diyorum ki bu çocuk hoşuma gidiyor. Sen ne diyorsun? Sen diyorsun ki neyi hoşuna gidiyor? Ya bunun neyini seviyorsun sen diyorsun. Çünkü bir özellik istiyorsun. Ben de diyorum bu çocuğun zekasını seviyorum. Zeke e hü. Burada da gördüğün gibi bir şeyin bir şeyini demek zorunda kaldığım için bir zamir bağlantısına ihtiyacım var. Zeke ehü diyorum. Niye? Elveletten bahsediyorum. Kızdan bahsetseydim el binte diyecektim değil mi? Ben bu kızı seviyorum diyorum. Sen diyorsun ki ya bu kız çocuğun neyini seviyorsun? Ben ne diyecektim? Onun zekasını bak. Neyini seviyorsuna cevap veriyorum. Zeke ehe. O kızın ben zekasını seviyorum. Demek ki bir şeyin bir özelliğinden bahsettiğim durumda da yine bedel kullanıyorum. Zamir bağlantılı bir şekilde ve buna da bedel iştimal deniyor. Zekee mef'ulün e, bihin bedelidir. El veledenin bedelidir. Dolayısıyla mansuptur. Alameti fetadır. E, hü'yü görüyorsun. Zekeehe yine aynı şekilde el binte ile el velede ise mübdelün mindir. Evet, şurada bir e, şu e, kısaca şu e, özetimizi verelim. Bedel kül minel kül var. E, mutabık bedel, bedel dedik buna. Bir ünvan, e, bir e, lakapla alakalı izah yapıyordu. Bedel ba'd minel kül ise bir şeyin bir parçasından bahsettiğim zaman zamir bağlantısıyla orada kullandığım bedeldi. Bedel iştimal ise bir şeyin bir özelliğini, neyinin cevabıydı. Ona da bedel iştimal diyordum. Uhibbu haliden hulugahu demiş idim. Geçiyorum. Şimdi birkaç cümle bakalım, sonra veda edelim. Bazı cümleler. Ee, şimdi e, bedelül e, en, burada en zor bulması e, en zor e, bedelül mutabıktır. Çünkü e, bedelül e, işte, bedelül mutabık, bedelül ba'd minel külü çok kolay buluruz. Nısfehü mesela, nısfehü, e, işte e, sülüsühü, e, üçte biri değil mi? Veya rubu'uhu dörtte biri veya humuzu, humusühü gibi böyle bir zamir bağlantılı nısfun, sülüsün, ekseruhum veya şöyle yapalım. E, ekseruhum, hü veya hüm diyelim. Ekseruhum e, veya ba'duhum diyelim. Ekalluhum de diyebiliriz. Ekalluhum. Bir ifadeler gördüğüm zaman zamirli bir şekilde, ama bakın zamirli bir şekilde buradan ben ne arayacağım? Bedel ba'd minel kül arayacağım. Ama Bir ünvan falan gördüğüm zaman da bedel kül minel kül arayacağım. Nasıl ünvan? İşte dediğim gibi başkan, bakan, halife, sultan, işte reis, muallim, tabip, mühendis. Bunlardan sonra bu ünvan ifade eden kelimelerden sonra bir isim görüyorsam orada ne vardır? Bedel, mutabık yani bedel kül minel kül vardır diyorum ve bakıyorum. İmam, el imamı da olabilir. Bazen el e, imamı oluyor. Çünkü eski alimlere imam deniyor biliyorsun. El e, imamı, işte el alimü, tamam mı? E, gibi. Bu ifadelerden sonra el halifetü'yü zaten çok gösterdim. E, veya el sultanu diyelim. E, bu kelimelerden sonra e, bir özel isim görüyorsam burada bedel, mutabık, bedel kül, minel kül vardır diyeceğim ve ona göre cümlemi inceleyeceğim. Şimdi gelin bakalım. Ra'eytu el muallimete Fatımete temşi fi suqi falan filan diyor. El muallimete bir ünvan ifade ediyor. Güzel. Şimdi Fatımete gelmiş hemen. Bir ünvan ifade eden, lakap ifade eden bir meslek isminden sonra bir özel isim gelmiş. Şimdi e, burada neden şüpheleniyorum ben? Direkt bedel mutabıktan şüpheleniyorum. Bakalım oluyor mu? Ra'e fiil, tü nedir? Failimdir. El muallimete mef'ulün bihtir. Mef'ulün bihten sonra bir özel isim daha gelmiş. O zaman ne diyorum ben buna? Ünvan ifadesinden veya meslek ismi ifadesinden sonra, lakaptan sonra özel isim geliyorsa ona ne diyeceğim ben? Bedel diyeceğim. E, hangi bedel giriyor? Bedel mutabıka giriyor. Mef'ulün bihtir. Bu da ona uyduğu için bu da bedeldir ve mansuptur oluyor. Öğretmen Fatıma'yı gördüm. Çarşıda yürüyordu. Sefera er-reisu Halidun ila asimeti. Bak cümlenin uzun olmasına hiç korkma. Er-reisu var. Ne ifade ediyor benim için? Bir ünvan ifade ediyor. Ünvandan sonra bir özel isim gelmiş mi? Gelmiş. Hemen e, bedel mutabık diyorum. Er-reisu faildir. Halidun bedeldir. Merfudur. Çünkü merfuya uymuş. E, falan filan gidiyor diyor işte. Gabeltu el üstâze ed doktora Sa'iden fil mektebeti. El üstâze ed doktor ikisi de gelir veya el üstâze de gelebilir, fark etmez. E, Veya istiyorsan sadece ed doktor da gelebilir. Sonuçta bir ünvan mı? Evet. E, ünvandan sonra özel isim gelmiş. Sa'id kelimesine dikkat et, bazen şaşırtabilir seni. Çünkü sıfat anlamlı bir kelime aynı zamanda. Özel isim de kullanıyor. Sa'iden nedir? Ed doktor kelimesinin bedelidir. Bedel mutabık. Fâze eşşâiru el mubdi'u en nasirun. Şimdi eşşair nedir? Özel şey, ünvan bildiren bir isim mi? Evet, şair, bir lakap, bir ünvan. Devamında özel isim var mı? Var. Nasirun. El mübdi'u bunun sıfatı, çok önemli değil. Nasirun nedir? Özel isimdir. Özel isim eşşair kelimesini izah ediyor. Şimdi nasıl hocam izah ediyor? Eşşairu kazandı bil caizetil öyle. İşte birincilik ödülünü kazandı diyor şair. Nasır olmasaydı, Nasır ismi olmasaydı bu cümle anlaşılmazdı. Çünkü şair kazandı ama hangi şair kazandı? Zaten şairler yarışıyordu. Ama şair Nasır kazandı dediğim zaman ne oluyor? Cümle iyice anlaşılıyor ve o belirsizlik yok oluyor. Şeribtül halibe sülüsehu. Zaten üçte biri dörtte biri dediğim zaman ne yapacaksın dedik. Bedel e, Ba'd minel külü bulacaksın ve bulduk. Fehimet tullabu ekseruhum edderse. Öğrencilerin çoğunluğu anladı. Ekseruhum, ekseru kelimesi nedir burada? Bedel ba'd minel küldür diyorum ve e, dersimi bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bir konu daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.